5. bölüm İlişkilerindeki çelişkiler ve yetersizlikler. Naruto'nun Sakura ile olan ilişkisi başlangıçtan itibaren tutarsızlıklarla doluydu. Sakura'ya olan ilgisi çoğu zaman karşılıksızdı. Ama Naruto bu duygularından vazgeçmek yerine bu ilgiyi inatla sürdürdü. Bu da zaman zaman Sakura'nın sınırlarını ihlal eden davranışlara yol açtı. Hinata ile olan ilişkisine gelirsek, bu ilişki uzun süre boyunca arka planda kaldı. Naruto'nun Hinata'ya olan ilgisi hikayenin sonunda neredeyse bir ödül gibi gösterildi. Aralarındaki aşk doğal bir gelişimden çok bir tamamlanma zorunluluğu gibi hissettirdi. Gerçek bir duygusal yakınlıktan çok kahramanın sonunda hak ettiği kadını elde etmesi klişesine kurban gitti. Ayrıca arkadaşlık ilişkilerinde her zaman fedakar gibi görünse de zaman zaman kendi fikirlerini empoze ederek karşısındakini psikolojik baskı altına aldı. Bu da sağlıklı bir iletişim ve ilişki anlayışından oldukça uzak.